Arkadaşlar, herkese merhaba. Bu videomuzda ödeme almanın en büyük zorluklarından birisi olan durduk yerde firmalar bizim hesaplarımızı kapatıyor. Her şey normal yerinde ve hiçbir chargeback'imiz yok. Fakat bir bakmışsınız bir inceleme gelmiş ve ardından hesabınız kapatılmıştır, paranız şu günden sonra alabilirsiniz diye güncelleme geliyor. Ve içeride de toplu bir paranız var. Ve bu durumu nasıl minimize edilebilir, nasıl e, göz ardı edilebilir? Bunun detayını anlatacağım. Daha doğrusu neden e, durduk yere yasaklanıyoruz? Şimdi <clears throat> burada oyunu kuran iki tane büyük şirket var arkadaşlar. Eğer Asya bölgesinde çok müşteriniz yoksa, Avrupa, Amerika ya da global müşteriniz varsa. Bunlardan bir tanesi Visa, diğeri de Mastercard. Yani bunlar oyunu kuran adamlar. Sistemi kuran adamlar. Yani bunlar ne derse <clears throat> bankalar ve sanal poslar yani payment gateway'ler bunları yapmak zorunda. Ve bunlar e, sürekli olarak bankaları denetler. Ödeme sağlayıcılarını denetler. Bazen şikayet onlardan gelir. Der ki e, A firmasına, Stripe, bak senin bu müşterin biraz sıkıntılı. Bu müşterinin hesabını kapat. Sanal posta sizde hiçbir sorunu yokken direkt olarak sizin hesabınızı kapatır. Ama size net bir açıklama yapmaz. <clears throat> O yüzden direkt olarak yasaklandığınızda hani siz aslında sanal posta kaynaklı bir sorun değil, arka tarafta daha farklı sorunlar. Bu banka tarafından da olabilir. Bankada sizin risk şeyleriniz yükselmiş olabilir. Ya da direkt Master Visa tarafında da riskiniz yükselmiş olabilir. Bu neden artar? Birincisi ee, riskli bölgelerden ödeme almışsınızdır. <clears throat> Bu Rusya olabilir, Belarus olabilir, Suriye, Irak gibi üçüncü, dördüncü dünya ülkeleri olabilir. O lokasyonlardan ya da oradan V P N kullanan bir müşteriden ödeme almış olabilirsiniz. Bunun yanında kart lokasyonuyla ödeme yapan kişinin lokasyonları farklıdır. Örnek olarak ödeme yapan kişi V P N'i ya da I P adresi Amerika'dır, kart Hong Kong'dadır. Bu riskli olabilir. Veya bir kişi chargeback oranı yüksektir. Bu adam her girdiği alışverişten otomatik olarak chargeback yapıyordur. Ve kart skorunun, kart ödeme skoru yüksektir. Böyle bir insanlar da denk gelebilir size. Ve bunun gibi birçok daha bilmediğimiz, arka tarafta böyle sanki namusu gibi korudukları için sanal poslar net bir bilgi vermedikleri için biz de çözemiyoruz bazı şeyleri. Yani burada aslında asıl sorun Mastercard'la Visa'nın biraz orospu çocukluğu diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Yalan yok. Çünkü o kadar çok sıkıyorlar ki insanı. Ee, art, insanlar da gri liste yönelmeye çalışıyor ya da black, e, blacklist'e yönelmeye çalışıyor. Yani illegal işlere yönelmeye çalışıyor. Zorla insanları şey yapıyorlar. Şimdi burada Tabi sadece onlardan kaynaklı değil, birazcık da son kullanıcı. Tüccarlardan, yani satıcılardan kaynaklı sorunlar var. Yani bizden, sanal posta başvuran şirketlerden. Şimdi bir site yapıyoruz ve otomatik olarak bu site nedir, ne değildir, e, sanal poslar tarafından destekleniyor mudur, desteklenmiyor mudur? Çünkü her sanal post her şeyi desteklemeyebilir. Kısıtlı işletmeler dediğimiz bir <clears throat> olay vardır. Eğer siz sanal posta kaydolmadan önce genelde burada footerlarında yazar. En aşağı indiğinizde şöyle limitlenmiş ya da kısıtlanmış işletmeler Türkçesi. Buraya gelirsiniz. Burada adamlar tüm illegal şeyleri, yani desteklemediği şeyleri arkadaşlar yazar. Yani adamlar diyor ki ben bu sektörde hizmet vermiyorum. Böyle bir sistem varsa aslında bize başvuran. Biz de burayı okumadan direkt olarak başvuruyoruz. Aslında bizim hatamız da bu. Örnek olarak burada işte bahis oyunları ile ilgili, bankacılık, finansal şey servisler ve ürünlerle ilgili şeyler. Yani lisansın olmayan, lisansın yoksa ve bu tarz şeyleri yapıyorsan ben sana hizmet vermem diyorum. Sonra doğrulama hizmetleri gibi gibi. Burada genelde her firmanın bir riskli sayfası vardır. Onları okuyun. İlk önce bir bakın. Destekliyor musunuz, desteklemiyor musunuz? Çünkü bazı firmalar yardımcı olmak adına e, senin sitende bu var, bunu kaldır, öyle sana post verebilirim. Yani size yardımcı oluyorlar. Ama bazıları diyor ki ben sana yardımcı olmuyorum, seni desteklemiyorum, git. Direkt olarak hani net bir cevap vermiyorlar. İşte ya da diyorlar ki e, şirketimizin politikaları gereği seni desteklemiyoruz. Hani daha sonra tekrar dene gibisinden böyle saçma sapan mail atıyorlar. Yani aslında bu bizden kaynaklı birazcık da. O yüzden burada ee, Google'da araştırın. Sektörünüz orta riskse High Risk Payment Gateway diye geçer genelde. Bu en basit Türkiye'de yaygın olan falcılar var. Mesela iyzico falcılara vermiyor. Bazı postlar verebiliyor ama vermiyor. Çünkü elde bir ürün yok. Denetlemede müşteriye fatura kesmen lazım. Müşteri ürünü teslim etmen lazım. Bana bunu kanıtlaman lazım. Yani sen falcı, fal bakıyorsan fala baktığın kişiye fatura kesemezsin ki ya da ürünü nasıl teslim edeceksin? Doğayı online olarak nasıl gösterebilirsin şeyi, bilgileri, yalanı, dümeni. O yüzden bir yandan da denetlemelerde sizin faturayı ve müşteri hizmeti teslim ettiğinize dair bir belgeyi sunmanız lazım. Yani gerçekten iyi bir belge sunmanız lazım. İşte Q R menülü olabilir. Ya da Amerika'da ya da globalde şirketin var ya, Xero, e, NetSuite gibi muhasebe uygulamaları var. Onları kullanabilirsiniz. Onlar daha böyle güvenilirdir. Hani burada mesela Türkiye'de Paraşüt neyse yurt dışında da Xero ve NetSuite gibi global muhasebe entegrasyonları var. Direkt yurt dışında işte Stripe'ın da entegrasyonları var. Büyük firmalar direkt onlarla entegrasyon oluyor.
Onları önerebilirim. <clears throat> Bunun yanında sonrasında firmaya yanlış bilgi verdiyseniz, işte ne bileyim A belgesi istemiştir, siz B belgesi vermişsinizdir ya da belgenin tamamını etmemişsinizdir ya da belge düzenlenmiştir ya da fake'tir. Bunun yanında eee, algoritmasal yanlış pozitifler olabiliyor. Hiçbir chargeback'iniz yok. Her şey normal. Hiçbir riskli ödeme almamışsınızdır. Hop, gene yasaklanıyorsunuz. Ya da bu da algoritmaya takılmış oluyorsunuz. O da bir aslında şans işi diyebilirim. Ama burada benim önerebileceğim arkadaşlar en güzel Asya firmaları var. Yani Amerika ve Avrupa biraz bu konuda çok şeyler. Ne derler? Gözü doymuş tok satıcı rolünü oynuyorlar. Çünkü zaten adamlarda para gırla. Adamlar aşırı derecede bir müşteri seçiyor. Ha tabii bir de şöyle bir şey var. Büyük şirketler ve uzun dönemli hizmet almak istiyorsanız ya arkadaşlar business director tutmanız lazım. Ya da bir çalışan almanız gerekiyor. Örnek olarak Amerika'da yerel ödeme geçitlerini kullanmak istiyorsanız onlar sizden şunu istiyor. Bir tane fiziksel ofis, bir de Amerika'da çalışan, işte yüzde yirmi beşin üstünde olan, hissesi yüzde yirmi beşin üstünde olan bir çalışan istiyor. Onlar sizin adınıza başvuru yapıyorlar. Orada işte Amerika üzerinde e, fiziksel ofis, Amerika'da çalışan, S S N ya da ne bileyim ehliyet olur, oturum olur. Bunlar olursa çok daha uzun, yani sorunsuz ilerleyebiliyorsunuz. Ya da ben gene Amerika'da açmayacağım, genelde ben fiziksel işle uğraşıyorum diyorsanız bu işin Asyalılar çok iyi yapıyor. Singapur'da şirket açabilirsiniz. Çünkü Singapur'da business director zorunlu. Orada işiniz daha kolay olur. Bunun yanında ee, size başka ne önerebilirim? Bir de sitenizde bulunan arkadaşlar eksiklikler. Yani örnek olarak en büyük yapılan yanlışlardan bir tanesi de Shopify Store açıyorsunuz. Sadece bir form var. Ne adres bilgisi var, ne iletişim bilgisi var, ne telefon, ne mail, ne şirket detayları, ne vergi detayları. Yani hiçbir şey koymamışsınız, düz bir site açmışsınız. Yani bu site sizin mi değil mi? O bile belli değil. O yüzden site tarafında ha bir de sözleşmeler. Mutlaka ve mutlaka arkadaşlar sözleşmelerinizi ekleyin sitenize. İade sözleşmesi, ee, ürün hizmet sözleşmesi, gizlilik sözleşmesi, birçok e, politikaları, işte cookie politikası, yani adamlar en ufak sözleşmeye bile bakıyorlar. O yüzden bunlara mutlaka ve mutlaka göz ardı edin. Çünkü bunlar aslında bizlik bir sorun. Şirketsel sorun. Bunları eklemezseniz bu da büyük bir engel. Bir de chargeback oranınız. Genelde chargeback oranları sıfır altmışla sıfır doksan arasıdır.
Bunu da nasıl çözebilirsiniz? Derseniz hani eğer fiziksel bir iş yapıyorsunuz ve bazı ülkelere çok müşteriniz var ama gümrükte ürün dönüyor. Bunun için de birçok yerde şirket açıp ödemeleri farklı farklı ülkelerin sanal posuna dağıtırsanız riski de azaltmış olursunuz. Bu da sizin için büyük bir avantaj sağlar. En azından bir sanal postunuz kapandığı zaman ödeme almaya devam edersiniz. Çünkü bir sanal postunuz kapandığı zaman hemen hemen ekmek, ekmek geliriniz sıfırlanıyor. Çünkü yeni post bul, işte başvuru yap, onaylanmasını bekle, ödeme al, onu hazır hale getir, ısıt. Bu da büyük bir problem. Bunun yanında Stripe gibi büyük devasa platformları kullanıyorsanız bunlar bir de şöyle bir sıkıntısı var. Direkt olarak hesaba bin, iki bin, üç bin, dört bin, beş bin dolar yüksek hacimde para sokuyorsanız o da kapatmaya bir sebep. Adamlar diyor ki yavaş yavaş ısıt. Yani günde elli, yüz, yetmiş böyle küsuratlı olursa vergisel, bu da çok büyük bir avantaj sağlar size. Bazı eklentiler var. Ödemeleri otomatikmen dağıtıyor. İşte birinci gelen ödemeyi Stripe'a dağıtıyor. İkinci gelen ödemeyi başka bir firmaya dağıtıyor. Üçüncü Airwallex'e dağıtıyor. Burada onu ayarlayabildiğiniz bir eklenti yazdırırsanız işte Stripe'a günlük beş yüz dolar soksun. Diğerine şu kadar soksun. Diğerine şu kadar para eklesin. Arkadaşlar bu da çok önemli. Hem riskiniz dağıldığı için minimuma iniyor. P O S firmaları sizi seviyor. Hem de sorunsuz ödeme alıyorsunuz. Bir de mesela bazı kartlar Stripe'da geçmiyor. Çünkü arka tarafta onların backbone'u güçlü olduğu için, çok ciddi bir kart datası olduğu için adamlar algoritma sizi anlıyor. Bazı müşterilerin kartları Stripe'da geçmiyor. Ama başka bir posta geçiyor. Aslında bu da müşterinizin az gelirinizi arttırıyor diyebilirim. Çünkü giden müşteri almıyor, tek bir ödeme geçidiniz varsa. O yüzden bu da sizin için büyük bir avantaj olacaktır. Bir tane şirket Amerika'ya, bir tanesi Hong Kong'a, bir tane Singapur'a, bir tane de Avrupa'ya açarsanız, tabii burada bütçe meselesi. İyi kazanıyorsanız ne kadar çok şirket olur sizin için o kadar iyi. Gelecek zamanda vatandaşlık da alabilirsiniz, oturum da alabilirsiniz. Bir de böyle düşünmek lazım. Hani geliri, ge- geleceğe dönük plan yapmanız lazım. Bunları mutlaka ve mutlaka düşünün. Ama bunun yanında Amerika'da şirketiniz varsa itin. Fiziksel ofisiniz varsa, bu ikisi varsa arkadaşlar e, yerel ödeme geçitleriyle çalışın. Payment Gateway Local Payments. Hatta şöyle yapalım. E, U S A Payment U S A Local Payment Gateway. Mesela <clears throat> küçük işletmeler için, bunlar hep büyük işletmeler. Ee, Bakalım. Ya bunlar da hep şey öneriyor ya. Küreselleri öneriyor. Mesela Paycompass var Amerika'da. I T I N'iniz varsa kabul ediliyorsunuz. I T I N belgesi istiyorlar. Bunun yanında Zen Payment. Burası var. Burası high risk miydi? Aynen, high risk. Yani yüksek chargeback oranınız varsa burayı kullanabilirsiniz. U S A High Risk Payment Gateway. Mesela NomuPay varmış. Burada var mesela. Bunlar arkadaşlar genelde bakın da birçok seçenek çıktı. Burada otomatik olarak böyle yüksek chargeback'iniz varsa ve e, iyi de bir işlem hacminiz varsa bu gibi piyasaları, bu gibi firmaları kullanabilirsiniz. İkinci bir yöntem, eğer Avrupa'da çok müşteriniz varsa biliyorsunuz her Avrupa'da ülkenin bir lokal ödeme yöntemi var. İşte Hollanda'nın Ideal Payment'ı var. E, Sofort var. Belçika'nın mıydı? Almanya'nın mıydı? E, başka neresi var? Başka bunun gibi Ideal, Sofort, e, PaySafeCard, başka GiroPay, bu da Belçika'nın galiba. Skrill mesela İngiltere'nin. Bu gibi ödeme yöntemleriyle de çalışabilirsiniz. İlla kartla çalışmanıza gerek yok. Hani müşteriniz Avrupa'daysa bunları kullanırsanız bunlarda chargeback olayı yok. Yani müşteriler chargeback alamıyor. Bu da sizin için çok iyi. Hesabı ısıtmanıza yardımcı olur. Yani kademe kademe açabilirsiniz kart ödemeyi. Aktif edebilirsiniz eğer panelinizde böyle bir yetki sistemi varsa, ödeme yöntemlerini, ödeme metotlarını daha doğrusu şey yaparsanız, bunları ilk önce lokal ödeme yöntemlerini açarsanız sizin için daha iyi olur. Hani benim müşterim kartla ödemek istemiyor. İşte Skrill'i var veya GiroPay'i var, Ideal'ı var diyorsanız bu da çok güzel bir avantaj. Bu şekilde de ödeme alabilirsiniz. Bu ve bunun gibi şeyleri biz genelde WhatsApp e, grubumuzda tartışıyoruz. Oraya da gelebilirsiniz. Video açıklamasına WhatsApp grubumuzu bırakacağım. Orada gelirsiniz, bizimle de bu gibi konuları tartışabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Aklınıza takılan bir şey varsa ya da Kaan Hocam şunu unuttun, bunu söylemedim, bu da çok önemliydi dediğiniz bir şey varsa bir sonraki video için not ederim. Onu da bir sonraki videomda anlatırım. Videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.